Bu derste OOP prensiplerinden biri olan abstract kavramını birlikte inceleyeceğiz. Bir sınıf sadece miras vermekle görevliyse ve herhangi bir şekilde instance'ı oluşturulmayacaksa bu sınıf abstract keyword ile işaretleniyor. Bu sayede gereksiz veri modellerinin oluşmasının da önüne geçiyorum. Nasıl mı? Gelip bakalım. Benim user sınıfım vardı. Bu user sınıfının görevi neydi? Student ve teacher sınıfına miras vermekti. Bunun haricinde bu sınıftan bir instance oluşturmayacağımı biliyorum. Fakat şu anki durumda oluşturulabilir. Ben bu oluşturulmasın diye gelip buraya abstract yazacağım arkadaşlar. Bunu işlemi yaptığınızda sadece miras vermekle görevli olduğunu söylemiş oluyorsunuz. Tabii ki instance almak istiyorsanız bu sınıftan o şekilde de kullanacaksanız abstract keyword ile işaretlememeniz gerekiyor. Gelin bir örnek yapalım burada. User sınıfını çağıralım ve hatayı da almış olalım birlikte. Evet, hatada da gördüğünüz gibi instance alınamadığını söylüyor. OOP prensiplerinde bir instance oluşturmamanız gerektiğinde abstract class yazmanız gerektiğini öğrendiniz. Bu class içerisinde property'ler oluşturabiliyorsunuz, constructor oluşturabiliyorsunuz, metotlar oluşturabiliyorsunuz. Ekstra abstract metotlar da oluşturabiliyorsunuz. Bunu anlamak için de gelin bir tane daha klasör oluşturalım. Tools. Bunun içerisine 3 farklı class yazacağım. Bunlar gemi, tank ve uçak. Bunların ortak özelliği savaş aracı olmaları. Savaş aracı diye bir de base class açacağım o yüzden öncelikle. Geliyorum, class açıyorum. Bunları Türkçe yazacağım. Savaş aracı. Bu sınıf sadece miras vermekle görevli olduğu için abstract olarak işaretliyorum. İçerisine de bir tane metot yazacağım ve bu metot her class'ta, miras alınan her class'ta farklı şekilde çalışsın istiyorum. Yani buraya bir metot yazacağım ve diğer sınıflarda farklı şekilde çalışmasını istiyorum. İçeriğinin farklı olmasını istiyorum. O zaman gelip public abstract bir metot tanımlıyorum. Void saldır. Şu an bir hata alacağım. Çünkü bildiğimiz üzere metotlar lokal alan oluşturularak içerisine veriler yazılıyordu. Fakat metotlarda bu yapılıyor ama abstract metotlarda süslü parantezler olmaz. Yani yaşam alanını yazamazsınız. Sadece bir kemik iskelet yaratırsınız. Daha sonra miras verdiğiniz sınıflarda bu iskeletin içerisini doldurursunuz. Yani Tank da, gemi de, savaş uçağı da her biri farklı bir saldırı yapacağı için geldim abstract bir class şey tanımladım, metot. Onu da her birinde ayrı ayrı implement edeceğim ve kullanacağım. Implement etmek ne demek birazdan göreceğiz. Tools folder'ına tıklıyorum ve yeni bir class oluşturuyorum. Tank. Tank sınıfı savaş aracı sınıfından miras alacak. Savaş aracı. Miras alma işleminden sonra bir hata aldığımı fark ediyorum. Üzerine gelip baktığım zaman diyor ki bana abstract bir class'tan miras aldın ve içerisinde abstract bir metot var. Onu implement etmen gerekiyor. Onun içerisini doldurman gerekiyor. Şu an onun içerisi boş ama senin doldurman gerekiyor diyor. Tank'ın üzerine geliyorum ve kontrol noktaya basıyorum. Implement Abstract Class yazısına tıklıyorum. Benim abstract olarak tanımladığım metot override ediliyor arkadaşlar. Override demek ezmek demek. Ben saldır diye bir metodun içeriğini şu an tekrar giriyorum. Override ederek. Gelin içerisine bir message box'la yazı yazalım. Benim bu sınıfımın adı neydi? Tank. O zaman hedefe top ateşleyerek saldırıldı diyelim. Devam ediyorum. Tools içerisine gelip bir class daha oluşturuyorum. Bu da uçak olsun. Public yapacağım ve savaş aracından miras alacağım. Aynı şekilde implement etmem gereken metotlar olduğunu söylüyor. Ve bunu override'la eziyorum. İçerisini siliyorum. Ve message box'la uçağın saldırısını yazıyorum. Füze atıldı yazalım. Gelip bir sınıf daha oluşturacağım. Bu da gemi olacak arkadaşlar. Public savaş aracı ve implement etmem gereken bir metot olduğu için kontrol noktaya basıp implement ediyorum. Override ediyorum aslında. Gelip içerisine de message box'la bomba saldırısı yapıldı yazalım. Evet. Peki hocam, siz burada abstract bir şey tanımlamasaydınız, sadece saldır diye bir şey oluştursaydınız ve yaşam alanı olsaydı, hepsi de bunu kullansaydı. Zaten böyle bir şey istiyorsanız bunu abstract yapmazsınız. Abstract yapmamızın sebebi bu metodun her miras alınan yerde farklı şekilde kullanılmasını istediğim için. Tabi siz bunu buradan kaldırıp her sınıfta ayrı ayrı bir saldır metodu yazabilirsiniz.
Hepsinde ayrı ayrı bunu kullanabilirsiniz. Fakat OOP prensipleri diyor ki sen hepsinde aynı isimde bir metot kullanacaksan, hepsinin de özelliği hemen hemen aynıysa, içerisi farklıysa, yani parametreleri ve metodun ismi aynı fakat içerik farklıysa, sen abstract sınıftaysan bunu abstract metotla yap. Bu şekilde kullan diyor. Kemiğin burada, iskeletin burada, içeriğin miras verdiğin sınıflarda olsun diyor. Peki sadece abstract keyword ile bir metodu işaretlemeniz için sınıfın da abstract olması gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum. Buraya geliyorum user sınıfına. Abstract class'lar içerisinde illaki abstract bir metot olmak zorunda değil. Onu da hatırlattıktan sonra bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.